Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Free Fire'ın yeni bir saçmalığı ile karşınızdayım. Ben hayatımda arkadaşlar yani bu kadar saçma bir şey görmedim. Birazdan zaten beraber bakacağız. Bilgisayara giren çoğu kişi yasaklandı arkadaşlar. Nasıl yasaklandıysam incelemeye alındı hesapları. Ben de böyle bir şey yaşadım. Keşke girmeseydim. Şu ekranda gördüğünüz bilgisayar emülatörlerini kullanan herkes kara listeye alınıyor. Yani direkt kara listeye alınıyor. Sıfır hesapla. Birazdan zaten deneyeceğiz hep beraber. Direkt kara listeye alınacaksınız. Hafta veya 2 hafta falan sürecek açılması ya da belki hiç açılmayabilir. Uzun süre video gelmeyebilir açılana kadar. Çünkü bilgisayarda oynayan çok kişi Free Fire bilgisayarda kasıyor. En kasmayan versiyonunda da ben oynuyordum. Çünkü video çekmek için hem video çekiyorum hem yayın açıyorum o versiyonlarda. Bir de sürekli oyundan atıyordu. Kara listeye nasıl hemen alındığımı size göstereceğim. Yani ben bu emülatörü kullanıyordum. Yani siz kullanıyorsanız sakın kullanmayın. Bak bundan sonra denemeyin bile arkadaşlar. Ben deneyeceğim, bot hesapta göstereceğim hemen. İlk defa oyunu yükledim zaten. Şöyle oyuna girdim arkadaşlar. Şöyle her şeye izin verelim. Bir hesap açalım, hemen deneyelim. Nasıl olacak? Siz böyle bir saçmalık gördünüz mü daha önce? Yani bilmiyorum. PUBG'de böyle bir şey var mı? Yani farklı bir emülatör kullanırsanız ban yiyor musunuz? Şimdi arkadaşlar hemen bir hesap oluşturacağım. Şurada misafir hesap deneme isimli bir hesap oluşturacağım. Şimdi oyunun saçmalığını size göstereceğim. Şöyle bir hesap oluşturdum. Hadi başlayalım diyelim ve oyuna girelim. Zaten sıfır gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni indirilmiş. Şöyle direkt bir Battle Royale başlayalım. Büyük ihtimalle uçaktayken şey yapacak. Yalnız kurt bile girseniz arkadaşlar direkt sizi oyundan atacak. Bu arada kendiniz
Battle Royale'de tarzını konuştur.
bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Halen bekliyoruz. Uçaktan atladım, bakalım ne kadar oyunda tutacak bizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt uçaktayken eledi. Yani sakın asla kullanmayın. Hiçbir şey yapmazsanız bile direkt sizi eleyecek ve incelemeye alacak oyun. Tek suçumuz buydu arkadaşlar. Sadece gittik emülatörden oyun oynadık diye kara listeye alındık. Başladığımda 2 yıl tabletten falan oynadım. Bilgisayar geçtikten sonra hiçbir zaman mobilden oynamadım. Çünkü elim bilgisayarda alışkın Free Fire oynamaya. Bilmiyorum, bakalım hesabımız açılacak mı? Ben açılacak diye düşünüyorum. Mesela bu hesap büyük ihtimalle 2 hafta boyunca açılmayacak. 2 hafta boyunca böyle kalacak. Çünkü otomatik atılmış bir şey. 2 hafta boyunca ben nereden video çekeceğim? Hangi hesaptan oyun oynayıp video çekeceğim? O sıkıntı var. Yani çok iyi, kanal da çok iyi ilerliyordu. Sıfır bir hesap açıp öyle bir challenge videoları yapacağım. Ya da bilmiyorum, bakacağım, hesap belki yarın açılır, belki gün güne açılır. Başka bir versiyonları varsa arkadaşlar, sizin oynadığınız başınıza böyle bir şey geldiyse eğer emülatörden oynayan arkadaşlar yorumlara yazabilir. O versiyonları da kullanmayalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.